Günaydın. Yeni bir videodan ve yeni bir günden hepinizi selamlıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bir derdiniz varsa şu andan itibaren çözülmesini diliyorum. Ben yeni uyandım. Saat on iki. Evde tekim. Yani uzun zamandır beni tek görmediğinizden şikayet ediyordunuz. Tekim arkadaşlar. Ve canım sıkılıyor. <laughs> Sesim biraz şey olmuş. O yüzden bugün böyle benimle olabileceğiniz, böyle samimi olabileceğimiz bir video olsun istiyorum. Sizi özledim. Tek videoları siz de özlemişsiniz. Yorumlara öyle yazıyorsunuz. Şimdi şöyle bir bahsedeyim şu dönemden. Ee, dün biz erkek arkadaşımla birlikte kan verdik. Neden kan verdik? Hemen ona şey, evlenmiyoruz. Sakin olun. Ee, bu benim değerlerime bakıtmak için saçlarım kaynak olsa da aşırı dökülmeye başladı. Kaynak değil de kaynağın içinden saçlar avuç avuç dökülüyor. O yüzden bugün işte kan sonuçlarımı alacağım. Zaten çok yakında bir sağlık ocağımız açıldı. Ona gideceğim. Sonra bir şeyler alıp Ferda ablama gideceğim. Ferda ablam bana küsmüş ona vakit ayıramadığım için. İşte biliyorsunuz arkadaşım falan olunca ona çok vakit ayıramadım. Tripliydi. Yani çok şey değiliz. Ne derler ona? Biraz bana kırgın gibi hissediyorum. Onu boşladım evet birazcık. Yetemedim. Bu benim acizliğim. Özür dilerim. Ona gideceğiz. Sonra işte geliriz, yemek falan yaparız. Yeriz. İşte birazcık evimizi toplarız. Mis gibi istediğin gibi bir vlog olmasını temenni ediyorum. Şimdi dün ben maydanoz aldım. Onun suyunu sıkıp bir içelim istiyorum. Çünkü ödemimi atmam lazım. Kargolarım geldi. Aylık Trendyol alışverişim geldi. Bir tane uçan raf aldım. Çünkü artık makyaj masama sığamıyorum ve Salih dedi ki aşkım dedi bir raf al dedi, yapalım falan dedi. Ona şey yapacağız. Yani bilmiyorum ne olacak. Hadi gelin güne hızlı bir giriş yapalım. Let's go!
Ay arkadaşlarım, size bir şey söyleyeceğim. Şu rolon Trendyol'dan aldım ve yüz lira nasıl olabilir? Ve ben aşırı rolon kullanıyorum. İşte bacak arama olsun, koltuk altım olsun. Bu arada bacak arama kullanma sebebimi bilmeyenler için söyleyeyim. Pişik oluyorsanız tight falan giymenize asla gerek yok. Rolonla pit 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 çözebiliyorsunuz. Ama bu kadar pahalı olması çok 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 üzücü. Yani biraz üzücü. Evet arkadaşlarım, şimdi kendime omlet yapacağım. Galeta unundan. Haydi gelin birlikte yapalım. Hemen.
Ay dün işte köpeğime yumurta kıracaktım arkadaşlar. Civciv oluşmuş yumurtanın içinde. O kadar üzüldüm ki. Anlatamam size. Çok kötü bir manzaraydı. Ya psikolojim alt üst oldu. O yüzden böyle bir şeyim oldu. Ne derler ona? Ee, yumurta kırmaya. Çok üzüldüm. Aşırı üzüldüm. Ben bir yandan ağlıyorum. Salih diyor ki aşkım diyor dur falan yap. Onun da morali bozuldu falan. Bildiğiniz oluşmuş yani civciv. Bu arada bu tam buğday unuymuş. Şöyle koyalım. Şöyle biraz tuz atalım. Çörek otuna bayılırım. Şöyle biraz da çörek otu atalım. Attık. Biraz nane. Biraz pul biber. Biraz da karabiber. Hı.
Bunu yakmışım, o yüzden bunu Alex'e vereceğim arkadaşlar. Aslında güzel olmuştu ama neyse, kısmet değilmiş. İki tane krebim var. Şimdi bunun yarısını hemen hazırlayacağım. Bu şekilde. Ay kaydı. Şimdi gelin evi izleyerek bunu yiyeceğim arkadaşlar. Bana afiyetler olsun. Kalan tabağı birazdan gösteririm.
Klasik göbekle modern sarkıt avize birbiriyle çok alakasız.
Ay ne kadar köpek gibiler abi. Bir insanın evine bu kadar kötü yorum yapmazsın.
Aa, bu fon perdelerin aynısı salonda da yok muydu? Renk ve kumaş olarak salona uymadığını söylemiştik. Maalesef yatak odasına da uymamış. Aklınızda olsun, perdeleri toplamak için kullanılan bu kordonlar daha çok salonda tercih edilir.
Hmm. Çok iyi olmuş.
Siyah yatak başlığıyla beyaz renk güpürlü yatak örtüsü hoş bir kontrast oluşturmuş. Son olarak zemindeki gri renk geçişli halıların renk olarak odayla bütünlük sağladığını belirtelim ve sözü ev sahibimiz Betül Gelin'e bırakalım.
Yatak odasında bence bu kadar koyu gri ve hmm, koyu renk kullanılmamalı bence.
Koridor halısı yolluk, yani kesme yolluk bildiğin. Ben yatak odasına hiç uygun bulmadım. Yatak odası halısı
Ben de uygun bulmadım.
Ben biliyorum, onun için yakıştıramadım. Ve ben bunu kesin koridor yolluk halısı bana göre, evet.
Evlenirsem şöyle bir gelin evine katılmam yok mu arkadaşlarım?
Koridor halısı.
Ne diyorsunuz? Destekçim olur musunuz? Eğleniriz.
Düz bir şey serebilirdin en azından renk olarak.
Yemin ederim İstanbul'da falan olsam bütün programlara katılırdım.
Söyleyeyim, benim yatak odamda dediniz ya bir renkle patlat, bir renkle patlat.
Şakasız.
Ben de ve çok karışık desenliydi. Hiç beğenemedim.
Ben de beğenmedim.
Neresi hareket? Bu ne? Salon fonları. Salon fonlarının aynısı. Buraya olmuş mu sence? Kural mı var yani, salondaki fon yatak odasına konmaz. Bu mu yani? Çok ağır bir şey duruyor bence. Şöyle söyleyeyim.
Ben şimdi böyle giyindim. Elbise giydim ama böyle birazcık hava serin gibi hırka giydim. Burada Alex'e vereceğim işte krep var. Çantamı aldım. Kargolar geldi ama bir iki tane daha kargo gelecekmiş gün içinde. O yüzden akşam açmayı planlıyorum. Şimdi gidiyoruz. Çıkalım istiyorum birlikte. Alarmım çaldı. Hı. Hadi gelin birlikte gidelim kuzenime. Ama önce tahlil sonuçlarımı alacağım. Sonra da zaten ne olacağını biliyorsunuz. Kuzenime gideceğim.
Hadi görüşürüz. Kan tahlili sonuçlarım gayet Rabbime şükürler olsun iyiymiş. Birazcık demirim eksikmiş. Ama B vitaminim, D vitaminim, C vitaminim her şeyim yüksekmiş. İşte omega üç içmemin çok faydası varmış. Ben zaten sürekli omega üç içen, kullanan biriyim. Kolesterolüm falan gayet düzgün. İyi. Salih'te test varmış. Onun biraz kolesterolü yüksek çıktı. Yani bu işler kiloya bakmıyormuş. Bunu da buradan anlamış olduk. Ona da işte onun biraz folik asit eksikmiş. Ona bir tane ilaç yazdı folik asitle ilgili. Onun dışında bir sorun yok. Şimdi kuzenime geçiyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bir geldim, kısırlar yapılmış. Ablam bulgurları hazırlamış. Allah Allah. Burada Ferda Beyhan. Şu güzelliğe bakın, şu sarışınlığa. Genetikleri güzel. Burada Figen Duman. Bu evlendi genç yaşta. Burada soğan kavuruyor. Allah'ım Allah'ım. Ne kadar güzel. Mis gibi kokuyor şu an. Keşke burada olsanız. Şimdi biz birazcık dedikodu sohbet yapalım. Burada da teyzemin salçaları var. Sonra görüşelim arkadaşlar. Kısır o kadar güzel oldu ki şuna bakın. Of. Şimdi biz bunu yiyeceğiz. Burada da Ferda Beyhan. Canım abla. Saçlarının rengi güzel olmuş.
Yok be.
Ferda Hanım, Ferda Hanım, bize ne yapıyorsunuz? Yörükoğlu sponsorluğunda.
Ya.
Çok güzel kokuyor.
Ye canım.
Birazdan. Şimdi biz bu kısırı yiyelim.
Desin.
Sonra görüşelim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Kapak fotoğraf alayım.
Allah ya çocuğa ya.
Oh mis gibi. Keşke olsun. Valla bir kazan kısır. Kime niyet kime kısmet. Çok güzel.
Sen geleceksin diye yaptım, sus.
<laughs> Biliyorum beni atamazsın öyle kolay.
Atarım.
Oh.
Atarım. Ben doğurmadım seni.
Sen doğurdun beni, anneme vermişsin. Sus. Ben evlilik dışı. <laughs> Şöyle size biraz bahçeyi çekeyim. Yemyeşil.
Evrim yoğurt katalım mı sana da?
Bakın burada kim var? Bunlar bıldırcın.
Evrim.
Bunlar birbirlerini yiyor diye yumurtlama zamanı ayırıyorlar. Biri çok azgın. Hangisi hatırlamıyorum ama siyah olan azgınmış.
Siyah olan.
Ona ceza vermiş. Hapse koymuşlar.
Azgın, azgın denmez ona.
Fivri.
Bu da sırçın.
<laughs> Bu da sarışın olan. Bu daha tatlı. Bakın çok güzel.
Sarışın beyaz.
Böyle hünnak mıymış, minnak mıymış, böyle bir şey var, onu yiyeceğim.
Hünnap.
Antioksidan emekliler iyi bir şeyken de
Hünnap. Antidoksanmış. Bunun içi unlu gibi. Aa.
Elma.
Hmm, soyulup mu yeniyor bu, tüm mü yeniyor?
Bunu atlattım domates biberini.
öyle ye, erik gibi ye çocuğum.
Sizin burada buna ne deniyor?
Bir de
Bilenler yazabilir mi? Bakın ben tadınıyorum.
Ablam kısırı, evrim kısırı beğenmedi.
Hünnap. Oha şey gibi.
Haşlama bulgur olmuş bu dedi.
Hurma gibi. Kim beğenmedi?
Evrim beğenmedi.
Nasıl?
Malzemesi az dedi, salçası da az dedi. Haşlama bulgur gibi olmuş dedi.
E ne yapalım? E ben dedim ya sana pulu ver de atalım diye.
Biraz daha salça koyun ya da pul biber.
Dedim ya ben sana kötü mü olmuş bilmem yemedim ablacığım.
Hmm.
Ben hiç yemedim daha.
Güzelmiş. Ekşili güzel olmuş.
Ne? Bilmem Evrim neye beğenmedi acaba?
Malzemesi az dedi, şeyi az dedi. Salçası şeyi az dedi. Ben de bir de biraz
Koyayım mı bir tabak daha? Var mı orada?
Bu kimin?
Bu kimin? Figen?
Abla üç tane kattım işte. Sen ben Melis'e işte Evrim'e götürdüm.
Şunu ağzını kapatalım soğumasın. Niye beğenmemiş?
Kısır partisi, kısır partisi. Figen ablam. İçecekseniz yapın. Yemekle içemiyorum.
Bence yapma, gerek yok.
Çayımı içtim zaten de.
E tamam, yapma o zaman. Oh, çatal yok.
Bir çatal mı istiyorsun, kaşık mı?
Çatal. Of, çok güzel. Gerek yok ya domatese. Gel. Bak o olabilir varsa teyzemin yaptığı. Bir tadayım mı?
Salçanı süreyim birazcık daha içine.
Valla gayet güzel.
Malzeme çok az. Ben sana dedim biberi domates az oldu.
Hmm.
Malzeme az tabii. Salçasını sen bana çok dedin.
Valla içime boyandı kız. Gelir zengin olur iş.
Sarı, en, endeki sarı ışıktan salçası çok gibi görünüyor da.
Harika.
Değil demek ki. Demek siz ekşi inşallah aşkı tamam.
Eline sağlık. Valla akşınlara doymadık. Şimdi biraz yiyip sohbet edelim. Sonra görüşelim arkadaşlarım. Nerede sen koy. Size bir şey göstereceğim. Teyzem üzümün turşusunu yapmış arkadaşlar. Çok ilginç. Hadi deneyimleyelim. Oha. Ben bunu böyle oturur çerez gibi yerim. Bayağı iyi. Burada da Figen ablam Instagram'a post atıyor. Getir topu. Sen isteyince getirir mi?
Atarsam bir. Hani topun?
Topu getir.
Başka köpek var herhalde ama
Al.
Al bebeğim. Yakala. Getir. Ben buradayım ha. O çanta kimin? Değişik bir çanta var.
<laughs>
Ver. Ver, ver, ver. Ver, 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 ver. Oğlum ver. Hı, at şuraya topu. Al getir. Yürü.
Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyorum. Erzağımı topladım. Bugün de şükürler olsun karnımız doydu. <laughs> Yarın Allah kerim. Yarın bakalım hangi akrabadayım. <laughs> İzleyip görelim. Şimdi markete falan gidip oradan da pıt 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 eve gideriz. Görüşürüz evde. Bay bay. Ah, kısır falan koydum. Portakallar, incirler, yumurtalar mis. Heh, yumurtalarım hala iyi durumda. Bay bay. Yiyenlerime. Selamlar dostlarım, selamlar. Şimdi evdeyim. Salih yemeğe gelecek. Hemen böyle bir şeyler hazırlayacağım. Pıt pıt. Pasta yaptım. Biliyorsunuz ben kısır yedim. Hemen şöyle. Hı. Hı.
Arkadaşlarım, kargolarım geldi, onları açalım istiyorum. Hala gelmeyen birkaç tane var. Burada misafir çocuğu. Şimdi sen monte edeceksin.
Aşkım önce bir selavat getir.
Bismillah.
Kurbanı öyle kesilmez. Dua dua. Ne yapıyorsun? Rafı keseceğim bir tane. Ver şunu koy oraya.
Sen de ama buradan seni de görsün. Açmak isterim.
Ben açacağım.
Hadi sen aç.
Çünkü
Biraz geri al, kafan görünmüyor.
önemli olan fikirlerim.
<laughs>
Kafanı az kaldır yavrum ha.
Hı, tamam. Biraz geri almayı tercih etsen. Azıcık daha. Heh.
Sen bir sus ya dış ses.
<laughs>
Şimdi bunu kesecek.
Hüma ayağıyla yavaş.
Ya hak.
Kork yapma Salih. Bak iyi iş yapmıyorsun şu an.
Bu ne ya? Ben bunun babasıyla oynuyorum. Sen elimize verme.
Yapma.
Ya bir tane korkma korkma.
Korktum.
Biz kurban kesiyoruz ya.
<clears throat>
Ya oğlum. Yani Allah cezanı vermeye.
Çizik mi var?
Çizik değil, kırık.
Bir şey olmaz ya.
Köşeler kırık.
Ucuza aldım.
Allah ne kadar verdin buna sen?
seksen dokuz.
Ciddi misin?
Üç tanesine seksen dokuz verdim. Ne oldu, pahalı mı?
Sen şuna seksen dokuz lira mı verdin?
Evet.
Sen gerçekten var ya.
Vida yok mu?
Ne vidası? Vida mı olur? Dübel var. Zanlıyor.
Adam adam artan sunta parçasını üç taneyi bir araya getirmiş.
seksen ikiye almışım.
Demiş ki çırağa, çırak onları atma ağzına sıçarım demiş. Ben onlardan para kazanacağım demiş. Kalınlaştırma bile yok ya.
Bak penseyle bu dümeni nasıl sokabilirsin ki? Vidaları dübele, pense, sonra rafa.
Hayatım. Şu dübeli duvarın iç. Tamam aşkım, git şu dübeli duvara bir sok. Şu dübeli duvara sok gel. Tamam mı?
Satıcıya soru soracağım.
Sor.
Ne yazalım?
De ki benim darbeli matkabım yok da çiviyle gelsem olur mu?
Nasıl soracağım? Arkadaşlarım selamlar. Videonun sonunda bir kargo açma olayımız vardı. Ancak teknolojik retrodan dolayı videoyu açamıyoruz ve yüklenemiyor. O yüzden özür dilerim. Trendyol'dan alışveriş yapmıştım. Zaten Instagram'da Eylül alışverişime sabitledim. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Denedim ayrıca. Umarım keyif alarak izlediğin bir video olmuştur. Kanalıma abone değilsen beni desteklemek için abone ol falan demeyeceğim. Zaten kendi kararlarını verebilecek yaştasın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bay bayın.